Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Nadir Gamer ve bugün evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün yeni karakter Rosa attım arkadaşlar. Rosa'nı çıkarttık, evet. Rosa.
Weed 'em and reap.
Nita'nı da çıkarttık. Ve arkadaşlar şu an biraz oynamak istiyorum. Kaydediliyor mu? Evet. İnanılmaz olacak arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Bir şeyler oldu, bir dakika ya. Ben Rosa'yı çok iyi oynarım. İkinci de birden almışım.
Tree and leaf.
Oto basma be oğlum. El Primo'nun haline üzüldüm. El Primo maalesef senin hayatın burada sona erdi. Neyse. Oğlum ben diyorum, ben Brawl Stars Pro'suyum.
Flower power. Ready for composting.
Oo, birinci olduk. İyi oldu. Arkadaşımdan da artık oldu.
Grow, girl.
10 kupa kastık buradan da. Rütbe skoru, rütbe atlama ve 44 tane bakalım.
Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar bir kutu daha atıyorum. İnşallah karakter verir. Verdi mi? Hayır, vermedi tabii ki de. 12 tane şey verdi. 45 Rosa'ya o. 200 tane dijital katlaydı verdi. Her şey neyse bunu yükselten bayağı bir verdi ya.
Rosa is my name, botany's my game. Weed 'em and reap, darling.
Bunu böyle yapalım. O bayağı bir verdi. Ve arkadaşlar 10 kupa daha kastım.
Rosa is my name, botany's my game.
Ve bir şey var arkadaşlar. Şu an onu yapacağım. Yani karakter çıkınca çıldıran bir çocuk vardı. Koltuğu çıkarmış, çok kötü bir şekilde çıldırmıştı. Ve ben onun taklidini yapıyorum şu an. Arkadaşlar şu an 60 kupa oldum. Bakıyoruz. Dol çıktı. Dol çıktı. Arkadaşlar vallahi dol çıktı. Dol çıktı. Dol çıktı. Dol çıktı. Ah be. Ay kaç gündür ben bunun için uğraşıyorum. Sonunda be. Dol çıktı be. Hayal görmüyorum değil mi? Dol çıktı oğlum. Dol çıktı. Bakın arkadaşlar tam tamına böyle bir <laughs> tepki vermiş. Colt böyle bir tepki. Colt da söylemiyor. Zot söylüyordu. Zot. Zot ne Allah'ım ya.
Kupada kastık biraz. Bu hesabı bugün attım arkadaşlar. Yani bu videodan bir 5 dakika önce. Şu an saat 17.34 ve ben 17.27'de bu hesabı atmaya başlamıştım artık. Açtım, yaptım işler. Burada çıkmayan çok karakter var arkadaşlar. Mesela bu yok. Bunlar kupa yollarını saymıyorum. Kupa yolları zaten çıkacak. 3 tane ender, süper enderler, destanslar, gizemliler ve efsaneviler yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim ana hesabımda şey vardı. Tüm enderler, tüm kupa yolu yok. Tüm kupa yolular, tüm enderler, tüm süper enderler ve tüm gizemliler. Bir tane de gizemli olarak Mr. Pin vardı. Bir tane hesabım vardı. Salmış olan hesabımda Tara vardı. Ve bir hesabımda da Max vardı arkadaşlar. O hesabım Max olan hesabım salınmadı. Tara olan hesabımın salınmasını sevindim mi? Hayır arkadaşlar. Şimdi ki. Ama Tara'nı çok sevmiyordum arkadaşlar. Hala da çok sevmiyorum. Çıkarsam şu an sevinirim. Ama az. Çünkü iyi karakter değil benim fikrimce. Ama yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda buraya kadar da videom beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hakikaten çok ağır oluyor bugünlerde video çekmek. Neden ağır oluyor? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere şu an koronavirüs var. Koronavirüsün dolayı dışarı çıkamıyoruz ve o yüzden de ben evde sizlere için bir video atmaya çalışıyorum. O da beni arkadaşlar aslında video çekmek herkesi yoruyordu. Bence ben yoruluyorum. Çünkü ben bildiğiniz üzere TikTok videoları falan izlemiyorum. Lazal YB ve YB gibi. Onlar da bazen izliyor. Aslında onları izliyorum arkadaşlar ben de. İyi YouTuber'lar. Ama yani arkadaşlar bu arada yarınlara bir bug videosu atacağım. İnanılmaz bir bug var. Hakikaten o yüzden kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizin de bu buglardan haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, öpüyorum hepinizi ve bay bay.